Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı var.
Herkese selamlar dostlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Survivor serimizin yeni bir bölümüyle daha birlikteyiz. İlk önce köpeğimin mezarını gösteriyorum. Ardından size gördüğünüz gibi fırın sistemimi anlatıyorum. Videonun içerisinde ana temamız olan koyun farmı, yani namı diğer yün farmını anlatıyorum. Ondan sonra köylüleri yerleştireceğimiz alanı gösteriyorum. Ardından da Furkan'ın base'ini geziyoruz ve kapanış.
Şimdi burayı gördüğünüz gibi ben kazdım. Buraya ne yapacağız? Hemen göstereyim dostlarım. Buraya biz çok güzel bir AFK yün farm yapacağız. Malzemelerimizin çoğunluğu bunlardan oluşuyor. Bunun dışında toprak var. Hemen o toprağı da nereden çimen gerekiyor. Çimeni nereden elde edeceğimizi göstereceğim. Şimdi siz görmediniz tabii. Doğru. Önce bir onu göstereyim ben. Dostlarım, kulemiz böyleydi biliyorsunuz. Yukarısı vardı. Aşağısı var mıydı önceki bölümde tam emin değilim ama aşağısını da göstereceğim şimdi. Az önce de gördüğünüz gibi aşağısı şöyle bir chest odasından oluşuyor. Bunları nereden elde ettiğime falan filan her şeye değineceğim bu videoda. Hiç merak etmeyin. Şimdi hafiften bir uyuyalım. Üst tarafta bizim dünyayı düzlerken elde ettiğimiz çimenler var. Gördüğünüz gibi bunda ipeksi dokunuş var çünkü. Her şeyimiz netherite bu arada. Her şeyi ayarladık video öncesinde, video arasında falan filan. Bayağı kasıldık dostlarımla birlikte. Şurada Furkan'ın base'i var. Şurada Arda'nın bir base'i var. Orayı kırdılar falan filan. Çok meşakkatli bir sürü iş yaşadık. Ben önce şuradan bir 3 stack çimenli toprak alacağım. Normal toprak da var ama çimenli toprak bize yeter. Burada da gördüğünüz gibi bizim kahramanın mezarı. Öldürmüştü Furkan video sonrasında. Ben de bir mezar yapayım dedim. Yapacak bir şey yok. Kuleden aşağı attı. <laughs> Güzel bir videoydu. Ona da açıklama kısmında yok. Açıklama kısmında değil, pardon. Şu yukarıdan gördüğünüz eklentiden o videoda gidebilirsiniz. Bu serimizdeki diğer videoları izlemeyi kesinlikle unutmayın dostlarım. Çok güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. Hemen şöyle çimenlerimizi de aldık. Koyun şeyini yapmaya gidelim. Şurayı göstereyim size. Dostlarım buraya da bir tane şey girdim ve buraya fırın sistemleri yaptım. Burada bizim yiyeceklerimizi pişirdiğimiz duman fırını sistemi. Burada normal cam, taş gibi şeyleri pişireceğimiz normal sistem ve buraya da madenlerimizi pişireceğimiz bir sistem yaptım ben. Yapması kesinlikle çok kolay. Şöyle bir bakın, buradan siz de yapmak isterseniz kendi server şeyinizde yapabilirsiniz. Buraya kömürleri, buraya da yanacak eşyaları falan filan koyuyorsunuz. Sadece biraz pahalı demir açısından. Pahalı demir açısından demişken çok daha pahalı olan bir şey daha yaptık. Yaptım. Oo, no, bu olamaz işte.
Kardeşim baltam kaç vuruyor? Kaç? 13, 13. Baltamız 13 vuruyor. Netherite, verimlilik 4, keskinlik 4, kırılmazlık 3 var. Şimdi hemen koyunlarımız için yeri oluşturalım. Şöyle yapmayı planlıyorum. Şimdi koyunun duracağı yeri çimen yapacağız. Nasıl yapacağız? Şurası açık kalacak, tamam mı? Buraya gözlemci koyacak olursam benim burayı çimen yapmam gerekiyor. Burayı çimen yaptığım için şu şekilde burayı full çimen yapacağım. Nihai hedefim o. Ne kadar çimen olursa orada o kadar fazla hızlı bir şekilde şey olacak. Bu da bizim yararımıza olacak. Hemen şuraları kazıyorum. Bu arada şöyle bir şey yapacağım. 3 tane yapacağım videoda. Hem güzelce kavramış olursunuz bunu nasıl yapacağınızı siz de. Işıklandırma önemli galiba çim için. O yüzden ışıklandırmasını bol yapacağım. Hatta şey yapmayı düşünüyorum. O çimenin yanlarını glowstone'la kapatacağım. Ayıp ettim bak. Neyse, sıkıntı değil. İpeksi dokunuşumuz vardı ama bununla kırdık. Güzel. Hemen şuraya mıydı? Yok, şurayaydı. Buraya gözlemcimizi koyuyoruz. Gözlemcimiz gördüğünüz gibi, nereye bakıyorsun lan sen? Manyak. Arkadaşlar gözlemcimizin bu çimene bakması gerekiyor. Nereye bakıyorsun? Allah'ını seversen ya. Ben nereye koyarsam oraya bakması gerekmiyor mu bunun? Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Heh, şu anda bu çimene bakıyor. Gözleri burada. Şöyle kapatalım. Ardından fırlatıcımızı şöyle koyalım. Fırlatıcımız direkt oturdu. Makası koy şuraya aslan parçası. Ardından kızıltaş gerekiyor bize. Kızıltaş kaç tane var bakayım mı? Şuradan bakalım kızıltaşımıza. Şuradan netherite külçelerimiz var. Netherite gerçekten kasması zor oldu. Size de işte netherite göğüslük falan filan bunları göstermeyi unuttum. Göstereceğim ileride. İşte bu yayı nasıl çıkardığımı da göstereceğim birkaç dakika içinde. Yani bayağı böyle bir yayım olabilir. İstediğim kadar yay yapabilirim. XP kasma alanımız falan filan var. Heh. Şimdi bu gözlemci gördükten sonra buraya emir verecek. Bu da fırlatacak. Tamam mı buraya kadar? Şöyle camla kapatalım. Buradaki reisler dışarı çıkamasın. Başka ne yapmam gerekiyordu? Şuraya da cam koyacağım. Heh. Şimdi alt tarafını ayarlayacağız. Alt kısmını da şuradan bir yer yapalım girilecek. Şöyle bu kadar yeter. Şuradan şöyle şöyle. Tamam. Bu katta olması bizim için ideal bir görüntü. Bunun altı hemen şuradan 1 2 gidiyoruz ve burası. Şurasıdır. Buraya hemen şu şekilde hunimi yapıştırıyorum. Huninin üzerine rayımı ray Rayımı şuraya yerleştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi elimde şey var. Huni. Huni vagonu. Huni vagonu buraya yerleştirecek bunu. Sandığımıza bu şekilde verecek. Şuraya da sandık koyacağım ikili bir tane. Demir stones. Demir demirdir. Ne kadar zengin olursan o demiri toplayacaksın. Yoksa asla gelişemezsin. Ha, demir golem farmı yaparız. Ondan sonra yüzüne bile bakmam demirlerin de. Iron Golem farmı da yapmayı düşünüyoruz yakında. Ha, bir sonraki bölümde dostlarım kesinlikle Nether'ı aman End'i bitireceğiz. İnşallah kaydı başlatmışımdır. Tamam, başlatmışım. Ona baktım bir dostlarım. Şimdi ne yapacaktım ben başka? Heh. Dostlarım aslına bakarsanız bununla yapacak pek bir şey kalmadı. Sistem böyle. Şöyle gel bakayım. Şunu koy şuraya. Koyunu buraya oturtacağız. Koyun yedikçe buradan fırlatıcımız alacak. Gözlemcimiz görecek. Fırlatıcımız makası fırlatıp geri alıp buraya koyunun şey vermesini sağlayacak. Koyunu da şu şekilde direkt oraya atarım zaten. Şöyle hemen bir tane koyun alıp gösterelim. Buğdayım olması lazım var. Şimdi koyunu aramak meşakkatli bir iş. Boğuk sesi geliyor bir yerden. Büyük ihtimal şu oralar, şuralar dostlarım, ben düzleştirdim buraları. Buralar normalde suydu. Bir önceki bölümden hatırlar mısınız bilmem ama buranın altı full su. Allah. Ya seninle mi uğraşacağım ben şimdi ya? Şurada ne var dersiniz? Burası da bizim base'e çıkıyor. Ben niye bunları göstermek için böyle bir zahmet çekiyorum? İnanın bilmiyorum ama olsun. Ver şuradan. Şimdi ben neden bunu aldım? Benim bunu almama gerek yoktu, doğru. Şu şekilde bizim şeylerimiz var. Kayışlarımız var. Kayışları nereden elde ettin derseniz hiç slime topu falan bulmanıza gerek yok kayış elde etmek için. Köyünüze tüccar geliyor. Tüccarı öldürüyorsun. Alıyorsun kayışını kardeşim. O kadar kolay. Ben hayatımda hiç slime'dan kayış yaptığımı hatırlamam yani. Ha tabii önceki sürümlerde şey gelmeden önce yapıyorduk da. Kayış bulamıyorum abi. Şaka gibi. Harbiden yok lan. Heh, 5 tane var. Allah'ım. Şu chestlere güzel bir ayar vermek lazım. Burası aslında chest odası olmayacak dostlarım. O chestleri ben iptal edeceğim ileride. Daha büyük, kocaman bir yere taşımayı düşünüyorum. Aşağılarda bir yerde. Ya benim base'im burası. Yani bu kale, güzelim kalemiz, bizim base'imiz. Ben size bir şey göstereceğim. Bu paşayı nereden elde ettim? Bu paşayı çok güzel bir yerden elde ettim. Videosunu koyacağım hemen.
Bu paşa gerçekten hoşuma gitti. Ben de dursun dedim. Silinmesin diye de kayışla bağladım. Bilmiyorum, benim için değerli. Belki silinmez ama silinebilir. Bu Arda'nın atı. Arda'nın atıyla şimdi koyun avlamaya gidiyoruz. Evet, iki tane koyun buldum. Gel. Aa, şu kediyi yakalayalım. Kedi gel. Kedi gel. Allah'ım ver şu kedileri. Heh, birini tuttuk. Hadi bakalım paşa, artık bizim kedimizsin. Bunları ileride ben hallederim. Ah hayır hayır. Kaptırdık lan kediyi. Oğlum, attan göremiyorum ki seni ya. Kayışla bağlayacağım seni oğlum, götüreceğim. Neyse sonra hallederim ben onu. Gelin. Şurada bir iki tane daha koyun var galiba. Onları da alalım paşalar. Gel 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 gel. Heh. Şimdi ben birini göstermek için size şey yaparım. Diğerlerini çiftleştiririm. Çünkü daha birkaç tane daha yapmam gerekiyor. Benim bir tane yapmayacağım. Yün her bakımdan işe yarıyor. Yani yapı olsun gerek. Gerek ticari yapıdan olsun. Biz ticari olarak ben satacağım yünleri. Güzel bir para kazanacağımı düşünüyorum. İşte yüne göre kazanırız bir şeyler. Çokluğuna göre fiyatını yazarım ben. Bir yün şeyi oluştururum. Gel paşam. Uğraştırma ama beni. Kedi ne güzel geliyor. Siz de gelin. Hala yiyor ya. Ama orada sonsuza kadar ye. Hiç kimse sana karışmayacak. Gel. Benim de en yakın zamanda bir tane at bulmam gerek. At bulduktan sonra zaten çok da şey değil. Sıkıntı olmaz. At çık. Ah yok dur. Ben seni bağlayamam oraya. Şimdi şey aklıma geldi. Bağlarsam bunlar da bağlanacak. Oğlum. Ha tamam. Mantıklı. Şuraya bağlanın. Seni salacağız. Sen geleceksin benimle. Nasıl fikir? Bence çok güzel fikir. Gel bakalım küçük adam. Gel paşam. Ve onları çiftleştiririm video arasında. Oraya birkaç tane daha yapacağım çünkü. Gel paşam. Gel oğlum, kapıdan sığarsın. Oğlum gel. Oğlum, tek blok yerden sığabilmen lazım senin. İbiş. Kapatayım kapıyı arkandan. Çekil. Salak, yemin ediyorum. Hı, gel. Gel Torman. Bak kanka lütfen artık oradan iner misin?
Dur bakalım orada. Ya çıkma işte, çıkma. Git. Git. Hadi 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 hadi. Buraya taşıma problemleri çok sıkıntı ya. Gel paşam. Gel aslanım. Gel danam. Heh. Aferin. Gel bakalım. Köpkeler duruyor. Gel. Hay senin. Bura karanlık ya galiba. Neyse hallederim ben onları. Gel gel. Video arasında halledeceğim. Söz. Sen şu hede şuraya gir. Aslanım benim be. Seni doğuran analar bin yaşasın değil mi? Aslan parçası be. Dur bakalım orada. Hadi ye. Şimdi yesin diye bekleyeceğiz. Yedikten sonra bunu koparacak adam hemen. Direkt alacak. Adamın aklını. Hadi bakalım, bekliyoruz. Yedi, yiyor. Aferin be. İşte buydu istediğim. Şimdi bir şey daha olacak. Şurayı ışıklandıralım. Bir tane koydum. Gayet ışıklandırmasına yetecektir. Şu yeni çimen çıksın. Sonra her şey çalışıyor, tamam diyeceğim. Evet dostlarım, maalesef istediğim verimi vermedi. Bu kadar yavaş olmasını beklemiyordum. O yüzden akıl kârı değilmiş burada yapmak. Eğer siz yapacaksanız kesinlikle yer altında yapmayın. Şöyle bir şey yapacağım. Şunu ver ikinci elime. Gidiyoruz oraya cam koyacağız. Yani gün ışığı alsın diye. Yoksa olmaz çünkü. Su var. Şimdi sudan geçer mi? Onu düşünüyorum. Geçer herhalde. Geçmese bile camı buraya koyarız. Allah seni ya. Bir bırakın peşimi ya. Şöyle yapalım. Koyalım bunu. Kankam. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Al şunu. Bekle bekle bekle. Ah. Tamam, kurtardık. Şimdi bir de böyle bekleyelim. Umarım. Yani umut ediyorum. Çıkarsın hızlı bir şekilde. Evet. Tamam, bu iş hallolmuş. Su galiba etkilemiyor. Etkiliyorsa bile ben sonra video sonrası ayarlarım. Şimdi şeye bakalım. Bazı size göstereceğim şeyler var. Hemen şuradan Şuraya gidelim. İlk önce burayı göstereyim. Burayı ilk yapmadım bu arada. Burası en son yaptığım yer ve yapmakta olduğum yer. Burada gördüğünüz gibi bir köylümüz var. Burada tarlaları var. Buraları Nether'dan getirdiğimiz glowstone'larla hallettik. Işıklandırdım. Buraları tarla yapacağım. Köylüler buradan tarla kısılacak. Ondan sonra buradan böyle ufak bir merdivenle üst kata çıkış yapıyoruz. Orada da yatakhaneleri bulunacak bu katın bir üstünde. Ardından da şuraya alta inilmelik bir yer yapacağım. Oradaysa bazı odalar yapacağım. Mending odaları yapacağım. Mesela orada büyük kitabı falan satın alacağız. İşte baya baya ısırtmalık yer yapacağım. Mesela zombiyi oraya koyacağım. Getirdiğim adamı ısıracak. Bizim oyun modumuz genelde sürekli zorda. Bu şekilde oynuyoruz. Çünkü ellerine hem eşya alıyorlar hem şey alıyorlar. İki tane Wither iskeleti ben çıkardım. Furkan'la birlikte Nether'a gittiğimizde kalede. Furkan da bir tane çıkardı. Ardından benim yaptığım en güzel veli nimetlerden birisini gösteriyorum size şimdi. Buna hazır mısınız bilmiyorum ama gerçekten çok güzel, aşırı güzel bir şey. Hazır mısınız? Burası. %100 AFK, %100 verimlilikte iskelet farmı, AFK bir şekilde XP kasıyoruz. Ve bu aşağıda gördüğümüz yerden kemik kasıyoruz, yay kasıyoruz, ok kasıyoruz, istediğimizi kasıyoruz. Gördüğünüz gibi. Baya baya güzel. Tek başıma yaptım bölüm arasında. Şu üstte baya kızıltaş şeyleri falan filan var burası için. Kokolar bekliyor burada. Küçük köpek kokolar. Burası en verimli yer. Ardından şöyle şurada bir fiyat şeyimiz var. Ödeme seçenekleri. Burayı ben boşalttım. Sonra bir daha dolmuş. Furkan bayağı bir şey almış da. Şöyle bir ödeme şeylerine bakalım. Şuraya yazdım. Selam dostum. XP mi lazım? Kemik mi? Yoksa güçlü bir yay mı? Sorun yok, hallederiz. Öncelikle yan taraftan AFK tarifelerimize bakmalısın. Burayı yanlışlıkla yazdım galiba. Tam emin değilim. Orayı bir sonraki kitaba geçirdim orayı. Yarım saati bir elmas 10 demir. 1 saati 2 elmas 20 demir. 2 saati 4 elmas 40 demir yerine 3 elmas 30 demir falan filan diye indirimli gidiyor. Şöyle hafiften şey geçeyim size. Kemikler almaları yasak. Burada AFK kalarak sadece şey kasabilirler, XP kasabilirler ve gerçekten verimli. Ben 5 saat durup 70 XP, Lois'ta yani Furkan 6 saat durup 74 XP kastı. Şuradan da buraya da şey yazıyoruz. Ne kadar kaldığımızı. Örnek şu ilk sayfa, ilk parantez örnek. QAYROS'un Q'su Q 0402'de saat 3.27 ve 4.27 arasında AFK kalmıştır diye. İşte Lois'te'yi görüyorsunuz, Arda'yı görüyorsunuz. Bunlar AFK kalan insanlar. Bize ödemelerini yapıyorlar.
Gayet güzel olduğuna inanıyorum bu farmımızın. Bayağı da verimli. Gördüğünüz gibi işte zırhları oradan çıkardım. Buradan çıkardım. Hem büyülü hem de bazı deri veya craft edilmeyen eşyalar geliyor. Çelik zırh gibi. Gördüğünüz gibi iki tane çelik zırh askılığımız var şöyle. Altın zırhlarımız, deri zırhlarımız falan filan var. Gel bakalım sen bize eşlik et. Şimdi nereye gidiyoruz? Hemen gidelim. Şu şekilde. Furkan'ın base'ine bir merhaba diyelim. Şimdi Furkan'ın burası sandık odası dostlarım. Sesten de duyduğunuz üzere Furkan'ın köylü sistemi de var. Şöyle bayağı bir şey yapmış. Sandık odasını bayağı geniş yapmış. O da gördüğünüz gibi buraya bir sistem yapmış ufaktan da. Kömürleri manuel koyuyor herhalde. Ondan sonra Furkan'ın ana evi. Ana evi. Şuradan Hobbit köyü. Hobbit evi. Bayağı kedi var. Galiba köylülerden ötürü geliyorlar. Golem Reis var. Selamünaleyküm kankam. Furkan'ın yattığı yer. Furkan'ın yatak odasına giriyoruz. Mahrem alan ama olsun. Şimdi Furkan şöyle dedi. Buraya düşüyormuş küçük olan salaklar. Buraya iki tane köylü yapmış. Bunlar çiftleştiğinde küçük olan salaklar buraya düşüyormuş. Burada da büyüyormuş. Yani çiftleşme bu şekilde gerçekleşiyormuş. Bana böyle dedi. Ardından da oha, Furkan bayağı büyütmüş işleri de bu sunucu lag yapabilir mi emin değilim. Çünkü bayağı bir köylüsü var. Ne yapacağını bilmiyorum. Tuna'nın da bayağı bir köylüsü var. Asıl biz şeye gelelim. Burada gördüğünüz gibi köylüsü var. Rahip var bir tane. İşte burada ne var? Mesela fırıncı var. Ne satıyor bakalım. Yiyecek satıyor. Yani yemeği buradan alıyor herhalde. Tuna da yemek aldığı bir yer var. Ben köylülerinde görmüştüm. Burada da ne var Furkan'ın? Keskinlik var galiba. Evet, keskinlik 5'i var. Güzel. Gerçekten hoş. Şimdi hemen gidelim. Şu şekilde şu an eve gitmeye çok üşeniyorum. O yüzden Nether portalına gitmeden önce Furkan'dan kayık alacağız. Odunları nerede Furkan'ın? Burada. Ver bakalım şunları. Crafting table'ı burada. Aldık. Koy şuraya. End chest'i yok galiba. Ha, var. Tamam. Şunları koyacağım. Ölebilirim çünkü. Gittiğimiz yol yol değil. Bunlar da şurada dursun. Birazdan almaya gelirim video dışında. Ya bak. Ben tam bir şeyim ya. Kayığı almayı unuttuk, görüyor musunuz?
Şimdi Nether portalımıza geldik. Köpek burada otursun bakalım. Geçelim. Tuna'nın yaptığı altyapılı bir yol var. Oraya gideceğiz. Şu taraftan galiba. Evet, buradan. Tam tamamlamadı ama gidebiliyorsun yani, korunaklı değil. Sadece şeyi aldığın, hallettiğin zaman sıkıntı çıkmıyor yani. Her şeyi ayarladığın zaman sıkıntı çıkmıyor düzlemi. Şuradan gidiyoruz. Buralara biri gelmiş galiba. Ben en son geldiğimde böyle bir yarık yoktu. Gidelim bakalım. Altyapıyı da göstereyim. Sonra base'ini de göstereyim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Gördüğünüz gibi bizim base'in yakınlarında bir yerde şey var dostlarım. Buradaki kayık varmış. Keşke almasaymışız da. Bizim base'in yakınlarında bir yerde buz yeri var. F3G'ydi galiba. Evet. Yığın sınırları gösteriliyor. Şöyle yapacağız. Şunu bir düzleyelim tamamen. Sonra bas. Oo, düz değil işte. İşte düz değil kanka. Ben uğraşamayacağım bununla. Ben direkt gidiyorum. Yardırıyorum. Heh, tamam oldu. Yardır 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 koçum yardır. Hadi bakayım. Şimdi Piglin. Burayı aslında tamamen kapatmamız gerekiyor da. Oha, yanıyor. Hadi artık. Altyapı mı? Vallahi şey mi bilemedim. Türkiye'deki internetlerin altyapısı gibi yemin ederim var ya. Allah kahretsin, düşüyorduk ya lan. Düşüyorduk ya. Bak galiba böyle düz koyduğum zaman gidiyoruz ama ben yapamıyorum. Ben başaramıyorum. Beceremiyorum abi. Heh, geldik. Tamam. Tuna'nın portalı da burası. Girelim. Tuna'nın base'ine bakalım. Tuna'nın böyle Asya, Çin mi dersin? Çin mutfağından evi. Hoş duruyor, güzel duruyor. İşte evin içi dizaynı da güzel. Bir bayrakları falan var burada.
Ondan sonra şurada Tuna'nın şeyleri var. Videoyu da burada bitirelim. Köy var. Burada ben baskın getirmiştim buraya bilerek Tuna'ya gıcıklık olsun diye de adam hepsini savaşmış işte. Burada Mending var. Uyuyor bu reisler şimdi. Mending reisler. İyi uykular. Bunlarda bayağı bir şey var. Kendi köylülerimiz dışında zaten alışveriş yapmıyoruz. Yani yasak gibi bir şey. Başka köylülerden bir şey almıyoruz. Sadece kendi köylümüzden alıyoruz. Ama bunlar Tuna'ya bayağı ucuza satıyor herhalde. İşte Tuna'nın böyle bir yeri var, alanı var. Bu videoluk bu kadar dostlarım. Biz de böyle bir yer yapacağız. Orada gösterdiğim yere, öyle ışıklandırma falan filan yaptığım yere. Koyun farmında ben bölüm arasında biraz daha genişletirim. Daha fazla yaparım. AFK bize yün sağlar. Dostlarım lütfen bu seri hoşunuza gidiyorsa like atmayı, bütün videolarımdan haberdar olmak için de zile basmayı unutmayın. Kanalıma abone de olmayı da unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.